Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz. Madem öyle çekinme söyle. Sen anlamasan da bu bizde böyle. Gözüm korkmaz gördüğümden oğlum, yürüyorum her zaman aynı yönde devam. Dur ne zannettin seni ben değil, Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale, düştük ne hale hale. Başa bin bela geldi geldi, sen gelmedin halen halen. Dü- Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah'ım. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz bir gün elbet bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz.
Seni yerler, yerler, parlar. Ne bu mafya tripler? Elde tesbih, kafaya bir fes ver. Bari cumalara gelsen yekten. Olur öyle işler, sahte gülüşler.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Gelsen yekten. Olur öyle işler, sahte gülüşler. Veresiye değil hep nakit işler. Boşa vaktimi harcamam asla. Dilerim sana mutlu düşüşler. Dönersin bir güne be anadan yürüyen. Bilirsin beni çok kafada kuruyorum. Baba başrolde piyasa figüran. Bana öyle bakma oğlum.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim mahallemde sorma. Geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Bize sabır ver Allah. Hepsinin abisi mafya. Geçeriz.
Mafya tripler, elde tesbih, kafaya bir fes ver. Bari cumalara gelsen yekten. Olur öyle işler, sahte gülüşler. Veresiye değil.